Ben buraya çalışmaya geldim. İş yerinde tanıştım bu pislikle. İyi bir insan olduğunu düşündüm. Bana aşık olduğunu, beni sevdiğini düşündüm. Bana dedi ki, eşyalarını ver, kimliğini ver, senin için güvenli bir yerde tutarım dedi. Güvendim, verdim. Ama sonra, önce dayak, sonra bana dedi ki, para kazanman lazım anne. Senin için tüm harcadıklarını tek tek ödeyeceksin. Beni ilk defa arkadaşım dediği adamın evine yolladığında inanamadım. Benim sevdiğim adam bana bunu yapamaz dedim. Ama yaptı. Her gün başka biri. 3 yıl boyunca bana çok şey yaptılar. Çocuğumu 3 senedir görmedim biliyor musun? Memleketime gidemedim. Kimseden yardım isteyemedim. Herkes de benim de bu durumdan razı olduğunu düşünüyor. Ama hiç öyle değil. Ölümle beni tehdit ediyor. Çocuğunu da öldüreceğim diyor. Bulur, yapar. Biliyorum.
Çocuğunuz nerede?
Rusya'da 5 yaşında ama 3 senedir onu görmedim. Pasaportumu eline koydu çünkü.
Ben de çocukken uzun bir süre annemi görmeden büyüdüm. Çok zordur. Bilirim.
Oğlumu çok özledim. Ama beni artık unutmuştur.
Unutur mu?
Her şeyi unutsa sizin ona nasıl baktığınızı unutmaz. O da sizi özlemiştir.
Bıraktığımda bebekti. Ama şimdi artık yakında anaokula gidecek. Şu anda burada bir düğüm var. Nefes aldırmıyor. Hayatımda kötü bir şey başıma geldiğimde, bu adamlar kötü bir şey yaptığında hep oğlumu düşünerek hayatta kalmaya çalıştım. Hep onun anılarıyla yaşadım.
Polis bulur pasaportunuzu, merak etmeyin. Dönersiniz Rusya'ya.
Dönemem.
Neden?
Kaza yüzünden kendini çok harap ettin.
Yani kötü bir adam da olsa ben yine de...
Sen çarpmadın. Sen çarpmadın. Ben ettirdim.
Ne?
Kurtulurum sandım. Ama sen merak etme. Ben polise her şeyi anlatacağım.
Ama...
Oğlum da belki gelir yanımda. Hapiste belki izin verirler yanıma gelmeye.
Necati Bey'in kasasında bulduk bunu.
Teşekkür ederim.
Mert Biçer değil mi? Artık ifade verebilecek kadar sağlıklısınız herhalde.
Memur Bey, onunla konuşmanız gerek yok. Ben bir şey söylemek istiyorum. Kaza ile ilgili. O gece ben...
Ben ifade vermek istiyorum memur bey.
Mert.
Affet beni Azra.
Mert.
36 saattir uykusuzdum. Nöbetteydim. Direksiyonun başında uyuyakaldım. Hem kendimi hem de başkalarını tehlikeye attım. İfadem budur.
Buyurun karakolda da alalım ifadenizi.
Mert yapma. Mert neden yapıyorsun bunu?
Üzülmeyin hocam. Öyle olması gerekiyor. Hiç üzülmeyin. Oğlunun bir anneye ihtiyacı var. Onu hiçbir zaman yalnız bırakma.
Onun suçu değildi. Anya daha fazla acı çekmesin diye yapıyor bunu.
Biliyorum hocam. Biliyorum.
Barış'ı arayalım hemen. Hastanenin avukatlarını yönlendirelim. Mert için elimizden gelen her şeyi yapacağız, tamam mı? Tamam.
Ben gerçekten sizlere nasıl teşekkür edeceğim bilmiyorum.
Asıl biz sana teşekkür ederiz cesaretin için.
Ya Mert, ona ne olacak?
Sen yeni hayatına odaklan şimdi. Halledeceğiz. Mert'i de kurtarmanın bir yolunu bulacağız. Yalnız bırakmayacağız onu. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Havalimanı değil mi?
Hayır, savcılığa.
Okudum. İfadem budur diyorsan şuraya imza.
İfadem budur.
Mert Bey, emin misiniz?
Eminim.